Evet, <laughs> bugün düğün var. Ekin'in ve Sebahat'in düğün günü. Konvoya yetişmeye çalışıyorum. Evet, Emirhan Demiral'la birlikteyiz şu anda. Emirhan, fikirlerini söyle. Ekin hakkında ne düşünüyorsun?
Göreceğiz. Her şeyi yaşayacağız. Tecrübeliyiz.
Evet.
Tecrübeliyiz, bilgiliyiz.
Bugün çok büyük...
Dortmund kendi evinde şampiyonluklar aldı.
Şu anda Sebahat'i almaya gidiyoruz. Umarım merdivenden falan düşmezler inerken.
Almak için erken değil mi?
Yorumlarını alayım.
Yorum yap.
Dans edeceğiz mi düğünde?
Gelin için erken değil mi diyor.
Ha?
Gelin için almak için erken değil mi?
Çok erken. Salak bunlar, anlamıyorlar ki. Söyleyeyim, evde yemek yiyordum, konvoya çağırdı beni. Geldi çıktım ben mecbur.
Can yıkanmak yere mi çekeyim?
Winners' Cup, one European Super Cup, two Champions League titles, Intercontinental Cup, one FIFA Club World Cup, and 13 Premier League titles.
Evet Burak.
Bak bu bende kaldı.
Düşüncelerin neler?
Abi şüphelerim şu an yok ya.
Şahinkaya adam mı?
Abi adamın dibidir.
Valla.
Vallahi adamın dibidir.
Sence?
Ne bence?
Ekin Şahinkaya adam mı?
Abi çok kral adam ya. Ne top oynuyor.
Bence kim?
Abi bu ne be, araya girdi? Arada o bekle.
O topçu. Trabzonspor'da oynamış ha. Aynen.
Ya bak gibi oynuyor vallahi.
Ama halı sahaya gelsin, çalım manyağı yapalım.
Ben burada dünya küfür böyle falan niye? Tamam mı? Başka topçu yok mu? Niye bana küfür?
Sanki kendi evlenmeyecek. Hepinizi kötü. Sonunda durdu. Sonunda durdu. Zafer abi, düşüncelerin neler? Ya dur oğlum dur. Arkadaşlar evet, ünlü Fazlı Sert yanımda şu an.
Nesini anlatayım sana kardeş? Ömer işte öyle herhangi biriydi.
İçiyor.
Sal be ya, sal be ya.
Ve sigara içiyor arabamda izinsiz.
Oğlum arabayı
Bunun cezası var.
Göstereyim benzin al.
Cânt și o piesă, cea mai nouă melodie pentru toată lumea prezentă, pentru
Böyle duruyor bak bak. Aynen böyle duruyor. Kur'an çarptı Tarık bak.
Yak kardeşim yak. Yak bir kendine gel ya.
Rahatsız ediyor bizi ya.
Nasıl çekeceğim vlogda? Ekin Şahinkaya hakkında ne düşünüyorsun?
Onun hakkında bir şey düşünemiyorum ki, ona söylenecek bir kelime yok yani. Çek çek hadi çek.
Gelmiyor ki. Ya çıkartıp versene ya. Niye ver?
Ezanda okunuyor bak, benim günaha sokma bak.
Çıkartıp versene yani, anladın mı? İnce.
Hasbinallah. Bak şimdi boruya vuracağım şimdi bak. Oğlum.
Teşekkürler. Bir şey yaklaş, bir soru daha soracağım. Ekin Şahinkaya adam mı?
Adam.
Değil.
Adam.
Değil.
Tersten adam ama o.
Tersten adam doğru. Baksana şekle bak. Ekin Şahinkaya hakkında ne düşünüyorsun? Evleniyor.
Evet. Bir devir kapanıyor.
Tam beklediği soru.
Bir devir kapanıyor.
Evet.
Yıllarca yaptırdığı kışkırtmalar, tükürmeler, DMC, vuruşlar. Bunlardan çok çektik.
Evet, artık kurtuluyoruz.
Ama devam edecek.
Devam edecek ama özlemli Olur.
ya.
Hani çünkü yaptığından sonra özlüyorsun.
Baba, Nesil nesil bu devam eder.
Tabii.
Bence de.
Şu an biz de onun kadar heyecanlıyız.
Hadi bakalım. Sataşacağız ona düğünde.
Düğünde bir şey yapmamız lazım. Şimdi bu adam herkes çektirdiği için rahat olmaması lazım.
Bir şeyler yapmamız lazım. Bence de, bence de.
Bana çektirmediği için ben köşemde.
Bence de. Ben parmak atmayı düşünüyorum.
Ben vuruyordum ona abi. Vazgeçiyordum.
Ben geldiğim için güzel bir müzik açtılar şu an.
Abi
İyi bak, video çekiyorum.
Abi çok bir şey söylemek istemiyorum. Yani
Ne düşünüyorsun düğün hakkında?
Vallahi ambiyans güzel. Akrabalar gelmiş. Allah bir yastıkta koy.
Tonight the music seems so loud. I wish that we could lose this crowd. Maybe it's better this way. We'd hurt each other with the things we want.
Şu an biraz gergin bir bekleyiş var. Takı sırasını bekliyoruz şu anda.
Ceyhun.
Bak sakız sakız patlıyor bak. Oğlum karı mısın lan sen?
Artık bitti. Tamam.
Jesus sakızını çiğnemeye başladı. Kenar
Yapma amma.
Kuvvetleri çağırdık takı için.
Aha geliyor. Sıkıntı büyük. Ne düşünüyorsun, paran gidecek?
Düğün vlog çekiyor adam. Düğün
Ekin kardeşime değer.
Ekin hakkında ne düşünüyorsun?
Allah hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun. Ekin sence adam mı?
Fazla oldu. Yanında niye çağırıyorsun çocuğu?
Öncelikle Mert hoş geldin.
Hoş geldin kardeşim. Merhaba. İyi sen nasılsın? Merhaba. Hoş geldin tekrardan.
Şimdi Mert.
Düğüne hoş geldiniz. Sebahat'le Ekin Şahinkaya düğünü.
Bende de fazla şart. Beraber top oynadık.
Evet.
Bayağı.
Evet.
Fazlıyı da biliyorsun.
Evet. Fazla abi daha iyi topçu.
Dur.
Soruyu sorma.
Ya sus ya.
Kendine terbiyesizlik yapma.
Direkt eskiyi demiyorum. Şu an.
Şu an.
Oynadım oğlum, ölmüş lan. Vasat şu hale bak.
O farkındayım.
Şekle bak.
Prime halini de biliyorum.
Şu an mı?
Heh,
şu an Sadece bir hafta sert antrenmanla bu adam herkes silip süpürür.
İçin maskarası olurmuş. Ama sen de biraz fazla atıyorsun ama.
Yok amına. Bak Prime Burak'tan bahsediyorum.
Prime Burak mı varmış amanım? Ya ne zaman Prime olmuşsun ya? Ya dur.
Halı sahada oldu ya abi.
Bak şu an ben bunu maymun Ben böyle oynayacağım.
Burak DURMUŞ.
Krampon.
Neyin fark etmez.
Var ya bak.
Şimdi o 23
Madar ederim.
En son bunu yapanların halini bilsen.
Biliyoruz. Arkadaşlar fazla sertin kirli geçmişine dökmek istemiyorum ama futbolda yine de benden iyi değil yani. Hani iddia ediyor hala. Ronaldo'yum falan şımarmasın. Devam ediyor. Boş muhabbetlere devam ediyoruz.
Biraz Tazmanya canavarıydı.
Yemin ediyorum
Biraz Tazmanya canavarıydı.
Bak.
Okula gidiyoruz tamam mı? Bayrampaşa İnönü Endüstri Mesleği. Sabah kaç? 7 mi 7.30 mu ne? Bir baktım bu kavga etmeye başlamış. Ama selamun aleyküm falan yapıyor tamam mı? Falan diye bir baktım yumruk atmaya başladı. Kafeslerinde 15 dakika sonra oluyor olay. Okula dair gün daha yeni ayıyor.
Onlar yetmiyor, dedelere falan saldırıyor. Cami bahçesine göre pat küt falan.
Ama fazla o kadar iyi tanıyorum kanka. Kavga bitti falan metroya bindim kanka diyorum sen bunları tanıyorum yok kanka diyor tanımıyorum.
Nereden tanıyorum?
Dövüyormuş lan. Bir tek beni dövmedi. Ona da yeltenemiyor anladın mı? Korkuyor.
Denk gelmedi. Onlar bana ikisi saldırmıştı okulda. Valla onu okulda bunları izleyecek şimdi ama. Beni içeri alacak ders.
Aynen. Gidiyoruz bakalım. Ekin Şahinkaya. Yanından ben gidiyor.
Biz gidebiliriz.
Alsat çok yoruldu.
Bunlar şey ya.
Hadi baba.
Sen yaparsın.
Anları daha güzel yaşayabilmek için Babalar Günü'nde sigarayı bırakın.
Kamu spotu. Son fırtına çekiyor. Bir arana konuşuyor. Devam güzel. Hala enerjisi yerinde. Tarık Ceyhun sıcak. Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor. Saate bakalım. Saat 11.
Günü bitirdik mi?
Günü bitirmedik. Yarım saat falan daha aşağı yukarı var.
Biraz daha oynayacağız diyorsun ha.
Her şey sakin. Beklediğimiz
Ekin hakkında ne düşünüyorsun? İyi oynadı mı?
Ekin hakkında mı? Hayırlısı olsun diyelim. Gerek yok.
Aynen öyle.
Giresun'un oldu diyebilir miyiz? Bu soruyu bir Giresun'da soralım.
Kabul etmez ya Giresun'da.
Nacho'yu söyleyeyim. Nacho'yu söyleyeyim daha içmesin.
Yapıyorsa bu sporu. Millet geliyor şimdi. Şeyi alacağım.
A few moments later.
Carvalho atak devam edecek. Carvalho orta. Ronaldo! Müthiş bir gol!